Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey insanlar! Rabbinizden sakının. Çünkü kıyametin zelzelesi pek büyük, korkunç bir şeydir. Onu göreceğiniz gün her emziren kadın emzirdiği yavrusunu unutur ve her hamile kadın yükünü, karnındaki çocuğunu düşürür. O gün insanları sarhoşlar gibi yalpalarken görürsün. Halbuki onlar sarhoş kimseler değildir. Fakat Allah'ın azabı pek şiddetlidir. İnsanlardan bazısı Allah hakkında bilgisizce mücadele eder ve her inatçı şeytana uyar. Ki onun, o şeytanın hakkında gerçekten şöyle yazılmıştır. Her kim bunu dost edinirse artık şüphesiz ki o kendisini dalalete düşürür ve onu alevli ateşin azabına götürür. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra dirilmekten şüphe içindeyseniz artık muhakkak ki biz sizi bir topraktan sonra bir nutfeden, sonra bir alakadan, sonra da ne yaratılmış ne de yaratılmamış, henüz kemale ermemiş bir mudgadan yarattık ki size kudretimizi açıkça gösterelim. Artık dilediğimizi muayyen bir vakte kadar rahimlerde bekletiriz. Sonra sizi bir bebek olarak çıkarırız. Sonra da gücünüz kemale ersin diye sizi büyütürüz. İçinizden kimisi yaşlanmadan vefat ettirilir. Kiminiz de ömrün en reziline, bunaklık çağına ulaştırılır ki biraz bilgiden sonra bir şey bilmez olsun. Ve sen yeryüzü kupkuru görürsün. Fakat onun üzerine suyu indirdiğimiz zaman harekete geçer. Kabarır ve her çift her cins güzel bitkiden yetiştirir. İşte bu yaratılış şüphesiz ki Allah'ın gerçekten hak olması ve muhakkak ki ölüleri onun diriltmesi ve şüphe yok ki onun her şeye hakkıyla gücü yetmesindendir. Muhakkak ki kıyamet gelicidir. Onda şüphe yoktur. Ve elbette Allah kabirlerde bulunan kimseleri diriltecektir.
İnsanlardan bazısı ne bir bilgi, ne bir yol gösteren, ne de aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah yolundan saptırmak için kibirinden yanını büküp çevirerek Allah hakkında mücadele eder. Ona dünyada bir rezillik vardır. Kıyamet günü ise ona o yakıcı azabı tattıracağız. O zaman ona şöyle denilir: Bu senin ellerinin takdim ettiği, senin işlediğin günahlar yüzündendir. Şüphesiz ki Allah kullarına zulümkar değildir. İnsanlardan bazısı da Allah'a bir kenardan şüphe içinde kulluk eder. Artık ona bir iyilik isabet ederse onunla mutmain olur. Fakat ona bir kötülük isabet ederse yüzüstü döner, dinden çıkar. Dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. İşte o apaçık hüsran budur. Allah'ı bırakıp kendisine ne bir zararı dokunan ne de kendisine bir fayda veren şeylere yalvarır. İşte o haktan uzak olan dalalet budur. Hem zararı faydasından daha yakın olana yalvarır. O yalvardığı şey ne kötü yardımcı ve ne kötü arkadaştır. Muhakkak ki Allah iman edip salih ameller işleyenleri altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Şüphesiz ki Allah ne dilerse yapar. Kim Allah'ın dünyada ve ahirette ona, peygamberine asla yardım etmeyeceğini sanıyorsa, o halde göğe evinin tavanına bir sebep ip uzatsın. Sonra onu boğazına geçerek nefesini kessin de baksın. Bu hilesi öfkelenmekte olduğu şeyi Allah'ın peygambere yardımını hiç giderebilecek mi? İşte onu, Kur'an'ı böyle apaçık ayetler halinde indirdik. Şüphesiz Allah hikmetine binaen kendi lütfundan dilediğine hidayet verir. İman edenler, Yahudi olanlar, Sabiiler, yıldızlara ve meleklere tapanlar, Hristiyanlar, Mecusiler, ateşe tapanlar ve Allah'a şirk koşanlar var ya, şüphesiz ki Allah kıyamet günü bunların arasını hükmederek ayıracaktır. Muhakkak ki Allah her şeye hakkıyla şahittir. Görmedin mi? Şüphesiz Allah o Rabbinizdir ki göklerde olan ve yerde bulunan herkes, güneş, ay ve yıldızlar, dağlar, ağaçlar, yeryüzünde hareketli olan bütün canlılar ile insanlardan birçoğu ona secde eder. Onlardan birçok kimse de vardır ki azap üzerine hak olmuştur ve Allah kimi alçaltırsa artık onu yükseltecek kimse yoktur. Muhakkak ki Allah ne dilerse yapar.
İşte bu ikisi mümin ve kafir, Rableri hakkında mücadele eden iki hasımdır. İnkar edenler için ateşten elbiseler biçilmiştir. Başlarının üstünden de kaynar su dökülür. Bununla karınlarında bulunan organlar ve derileri eritilir. Ayrıca onlar için demir kamçılar vardır. Çektikleri ızdıraptan dolayı oradan ne zaman çıkmak isteseler yine oraya iade olunurlar ve kendilerine yakıcı azabı tadın denilir. Muhakkak ki Allah iman edip salih ameller işleyenleri altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Orada altından bilezikler ve inciler takınırlar. Orada onların elbiseleri ise ipektir. Onlar sözü güzel olana, kelime-i tevhide hidayet edilmişlerdir. Hamd edilmeye yegane layık olan Allah'ın yoluna hidayet edilmişlerdir. Şüphesiz ki o inkar edenler ve insanları Allah yolundan içinde yerli olsun, misafir olsun, kıble ve mabet olma hususunda insanlar için eşit kıldığımız Mescid-i Haram'dan men edenler yok mu? İşte her kim ki orada zulüm ile halktan sapmak isterse ona pek elemli bir azap tattırırız. Ve bir zaman İbrahim'e tufandan dolayı nerede olduğunu bulamadığı beytin, Kabe'nin yerini onu yeniden bina etmesi için göstermiş ve ona şöyle emretmiştik: Bana hiçbir şey ortak koşma, tavaf edenler, o bölgede oturanlar, yerli olanlar, rükû ve secde edenler için beytimi temiz tut. Ve insanlar için de haccı ilan et. Gerek yaya olarak gerekse bütün uzak yollardan gelen yorgun develer üzerinde sana gelsinler. Ta ki kendilerine ait dünyevi ve uhrevi menfaatlere şahit olsunlar ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği sağmal hayvanlar üzerine belli günlerde onları kurban ederken Allah'ın ismini zikretsinler. Artık siz de bunlardan yiyin, darda kalmış fakire de yedirin. Sonra vücutlarındaki kirlerini gidersinler, adaklarını yerine getirsinler ve Beyt-i Atik'i, Kabe'yi tavaf etsinler. Emrimiz budur. Kim Allah'ın emir ve yasaklarına hürmet gösterirse artık bu Rabbi katında kendisi için bir hayırdır. Haram olduğu size okunanların, bildirilenlerin dışında kalan sağmal hayvanlar size helal kılınmıştır. Artık o pis putlardan kaçının ve yalan sözden sakının.
Allah için hakka yönelen kimseler olarak ona şirk koşan kimseler olmaksızın o çirkin şeylerden sakının. Kim Allah'a şirk koşarsa bunun üzerine sanki o gökten düşmüş de kendisini kuşlar kapıyor veya rüzgar onu uzak bir yere sürüklüyor gibidir. Bu böyledir. Kim Allah'ın şiarine, dininin alametlerine hürmet ederse artık şüphesiz bu kalplerin takvasındandır. Onlarda, kurbanlık hayvanlarda sizin için belirli bir zamana kadar bir takım menfaatler vardır. Sonra onların varacakları kurban edecekleri yer Beyt-i Atik, Harem bölgesinin yanına kadardır. Her ümmet için bir kurban ibadeti ve yeri meşru kıldık ki onun kendilerine rızık olarak verdiği sağmal hayvanlardan kurban keserken üzerine Allah'ın ismini zikretsinler. Çünkü sizin ilahınız tek bir ilahtır. Öyleyse ona teslim olun. Ey Resulüm, işte o gönülden bağlı olanlara müjdele. Onlar ki Allah anıldığı zaman kalpleri titrer ve onlar başlarına gelen musibetlere sabrederler ve namazı hakkıyla eda edenlerdir. Hem onlar kendilerini rızıklandırılmış şeylerden Allah'ın da sarf ederler. Kurbanlık develeri ve sığırları da sizin için Allah'ın dininin alametlerinden kıldık. Onlarda sizin için bir hayır vardır. Öyleyse onlar ayakta dururken üzerlerine Allah'ın ismini zikredin ve kurban edin. Nihayet yanları yere yaslandığında, canları çıkınca onlardan yiyin ve kanaat edene, istemeyene de açıkça isteyene de yedirin. İşte böylece onları sizin istifadenize verdik ta ki şükredesiniz. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşacaktır. İşte böylece onları sizin istifadenize verdik ki sizi hidayete erdirdiği için tekbir getirerek Allah'ı çokça yüceltesiniz. Ey Resulüm, artık o iyilik edenleri müjdele. Şüphesiz Allah iman edenleri müdafaa eder. Muhakkak ki Allah hiçbir haini, hiçbir nankörü sevmez. Kendilerine savaş açılan Müslümanlara gerçekten zulme uğramaları sebebiyle savaşmaları için izin verildi. Şüphesiz ki Allah onlara yardım etmeye elbette hakkıyla gücü yetendir. Onlar sırf Rabbimiz Allah'tır demelerinden dolayı haksız yere yurtlarından çıkarılmış kimselerdir. Eğer Allah'ın insanların bir kısmını diğer bir kısmıyla def etmesi olmasaydı, manastırlar, kiliseler, havralar ve içlerinde Allah'ın ismi çok zikredilen mescitler elbette yıkılıp giderlerdi. Allah kendi dinine yardım edene mutlaka yardım eder. Muhakkak ki Allah elbette kavi, çok kuvvetli olandır, aziz, kudreti daima üstün gelendir.
Onlar ki kendine yeryüzünde imkan, iktidar verdiğimiz takdirde gaflete dalmazlar ve namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler, iyiliği emrederler ve kötülükten men ederler. Bütün işlerin sonu ise Allah'a aittir. Habibim ya Muhammed, seni yalanlıyorlarsa artık bil ki onlardan önce Nuh'un kavmi, Ad ve Semud kavimleri, İbrahim'in kavmi ve Lut'un kavmi, hem Medyen halkı da peygamberlerini yalanlamıştı. Musa da yalanlandı. Fakat o kafirlere mühlet verdim. Sonra onları azabımda yakaladım. Artık bak benim onları inkarım, cezalandırmam nasıl oldu? Nitekim o halkı zalim olan nice şehirler vardır ki onları helak etmişizdir. Şimdi o duvarları, çatıları üzerine çökmüş, harap olmuş bir haldedir. Kullanılmaz hale gelmiş nice kuyular ve bomboş kalmış nice yüksek saraylar hep sahipsiz kaldılar. İnkar edenler yeryüzünde hiç dolaşmadılar mı ki kendileri için onlarla akıl erdirecekleri kalpleri ve onlara işitecekleri kulakları olsun? Ama şu gerçek ki gözler kör olmaz, fakat göğüslerdeki kalpler, basiretler kör olur. Ey Habibim! Senden azabı acele istiyorlar. Halbuki Allah vaadinden asla dönmez. Şüphesiz ki Rabbinin katında bir gün sizin saymakta olduklarınızdan 1000 sene gibidir. Hem o halkı zalim olan nice şehirler vardır ki onlara mühlet verdim. Sonra onları azabımla yakaladım. Dönüş ise ancak banadır. De ki ey insanlar! Ben sizin için ancak Allah'ın azabından haber veren apaçık bir korkutucuyum. İman edip salih ameller işleyenler var ya, onlar için bir mağfiret ve daimi bir rızık vardır. Ayetlerimizi iptal hususunda güya bizi aciz bırakacak kimseler olarak bizimle yarışırcasına koşanlara gelince, işte onlar cehennem ehlidirler. Ey Resulüm! Senden önce hiçbir Resul ve hiçbir Nebi göndermedik ki o bir temennide bulunduğu ayetlerimizi okuduğu zaman sustuğu bir anda şeytan dinleyenleri yanıltmak isteyerek onun temennisine bir şey atmış olmasın? Allah şeytanın attığını derhal giderir de peygamberine onu bildirir. Sonra Allah ayetlerini sağlamlaştırır. Çünkü Allah alim, her şeyi bilendir, hakim, her şey hikmetli olandır. Şeytan ise böyle müsaade eder ki şeytanın atmakta olduğu şeyi kalplerinde bir hastalık bulunanlara, münafıklara ve kalpleri katılaşmış olanlara, müşriklere bir imtihan kılsın.
Şüphesiz ki zalimler elbette haktan uzak bir ayrılık içindedir. Ve kendilerine ilim verilmiş olanlar gerçekten onun, bu Kur'an'ın Rabbinden gelen hak olduğunu bilsin de ona iman etsinler. Derken kalpleri ona gönülden bağlansın. Şüphesiz ki Allah iman edenleri dosdoğru bir yola elbette hidayete edendir. İnkar edenler ise kendilerine kıyamet ansızın gelinceye veya kendilerine kısır, hayırsız bir günün azabı gelinceye kadar ondan, Kur'an'dan yana bir şüphe içinde bulunur dururlar. O gün mülk ve bütün tasarruf Allah'ındır. Kulların aralarında O hüküm verir. Artık iman edip salih ameller işleyenler naim cennetlerindedirler. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar ise işte onlar için pek aşağılayıcı bir azap vardır. Allah yolunda hicret edip sonra öldürülenler veya ölenler ise mutlaka Allah onları güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Muhakkak ki Allah elbette rızık verenlerin en hayırlısıdır. Hiç şüphesiz onları hoşnut olacakları girilecek bir yere, cennete koyacaktır. Muhakkak ki Allah elbette alim, her şeyi bilendir. Halim, azapta acele etmeyendir. İşte böyle kim kendisine yapılan eziyetin misliyle karşılık vererek eziyette bulunur da sonra yine kendisine saldırırsa mutlaka Allah ona yardım edecektir. Şüphesiz ki Allah gerçekten afuf, çok affedicidir, gafur, çok bağışlayandır. İşte böyle. Çünkü Allah geceyi gündüze katar, gündüzde geceye katar. Hiç şüphesiz Allah semi, her şeyi işitendir, basir, her şeyi görendir. İşte böyle. Çünkü Allah o hak olandır. Ondan başka kendisine yalvarmakta oldukları şeyler ise gerçekten batıldır. Hiç şüphesiz Ali pek yüce olan, kebir pek büyük olan ancak Allah'tır. Görmedin mi ki doğrusu Allah gökten bir su indirdi de böylece yeryüzü yemyeşil oluyor. Muhakkak ki Allah latif, çok ihsan edendir, habir, her şeyden haberdar olandır. Göklerde ne var, yerde ne varsa O'nundur. Şüphesiz gani, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, hamid, hamd edilmeye yegane layık olan elbette ancak Allah'tır. Görmedin mi ki şüphesiz Allah yerde bulunanları ve emriyle denize akıp giden gemileri sizin emrinize verdi. Göğü de izni olmaksızın yerin üzerine düşmesin diye o tutuyor. Şüphesiz Allah insanlara karşı elbette rauf, çok şefkatli olandır, rahim, çok merhametli olandır. Hem odur ki size hayat verdi, sonra sizi vefat ettirecek, sonra sizi tekrar diriltecek. Doğrusu insan gerçekten çok nankördür.
Her ümmet için bir şeriat koyduk ki onlar onunla amel eden kimselerdir. Öyleyse bu hususta seninle asla mücadele etmesinler. Ve Rabbe davet et. Doğrusu sen elbette dosdoğru bir hidayet, bir din üzerindesin. Eğer seninle mücadele ederlerse artık de ki Allah yapmakta olduklarınızı en iyi bilendir. Allah kıyamet günü üzerinde ihtilafa düşmekte olduğunuz şeyler hakkında aranızda hüküm verecektir. Bilmedin mi ki şüphesiz Allah gökte ve yerde ne varsa bilir. Muhakkak ki bunlar bir kitapta, levh-i mahfuzdadır. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolaydır. Allah'ı bırakıp da haklarında Allah'ın bir delil indirmediği ve haklarında bilgi sahibi olmadıkları şeylere tapıyorlar. Halbuki o zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur. Onlara ayetlerimiz apaçık olarak okunmakta olduğu zaman inkar edenlerin yüzlerinde hoşnutsuzluk sezersin, anlarsın. Neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanlara saldıracaklar. De ki size bundan daha kötüsünü bildireyim mi? Ateş, Allah onu inkar edenlere vaat etmiştir ve o ne kötü varılacak yerdir. Ey insanlar! Size bir misal getirildi. Şimdi onu dinleyin. Şüphesiz ki Allah'tan başka kendisine yalvarmakta olduklarınız bir sinek dahi yaratamazlar. İsterse bunun için hepsi toplansınlar. Sinek onlardan bir şey kapacak olsa bunu ondan geri alamazlar. Yardım isteyen de aciz kaldı, kendinden istenen de. Allah'ı kadrinin, kudretinin ve büyüklüğünün hakkıyla takdir edemediler. Şüphesiz ki Allah elbette kavi, pek kuvvetli olandır, aziz, kudreti daima üstün gelendir. Allah meleklerden de insanlardan da elçiler seçer. Muhakkak ki Allah semi, hakkıyla işitendir, basir, kemalle görendir. Onların önlerindekini de, arkalarındakini de, yaptıklarını da, yapacaklarını da bilir ve bütün işler Allah'a döndürülür. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve hayır işleyin ki kurtuluşa eresiniz. Allah uğrunda nasıl cihat etmek gerekiyorsa öyle cihat edin. O sizi seçmiş ve dinde üzerinize hiçbir zorluk kılmamıştır. Babamız İbrahim'in dinine de böyleydi. O Allah gerek daha önceki kitaplarda gerekse bundan Kur'an'da sizi Müslümanlar diye isimlendirdi ki Peygamberimiz size şahit olsun ve siz de bütün insanlara şahit olasınız. Öyleyse namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve Allah'ın dinine sımsıkı tutunun. O sizin Mevlanızdır. İşte o ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır.